Bir zamanlar huzurun hüküm sürdüğü bu topraklarda şimdi acı ve gözyaşı var. Yıllardır bitmeyen savaşın ortasında insanlar evlerinden, yuvalarından koparıldı. Yıllarca sürgünde bir umutla geri dönüş yollarını beklediler. Her biri ardında bıraktığı hayatın özlemiyle yanıp tutuştu. Şimdi mazlumların sabrı karşılığını buluyor. Hakları olan topraklarına, yuvalarına geri dönüyorlar. Yeniden bir hayat kurmak için umutla çalışıyorlar. Bu dönüş sadece bir yolculuk değil, adaletin, sabrın ve umudun zaferidir. Barışın hüküm sürdüğü bir dünyada herkes vatanında yaşama hakkına sahiptir. Suriyeli kardeşlerimiz kendi topraklarına dönerek bu hakkı tekrar kazanıyor. Unutmayın, mazlumun ahı arşı titreten bir duadır. Zulmün karşısında adaletin ve hakikatin yanında olun ki Allah'ın rızasına erişesiniz.